Kahramanmaraş Yalçın Ocakbaşı'nda bayram telaşı var. Ustalarım kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ramazan ustacığım, ne yapıyoruz?
Abi, Maraş'ımıza özel yumuşak çörek yapıyoruz.
Yumuşak çörek yapıyoruz.
Yöresel lezzetlerimizden.
Evet. Özellikle bayramda misafirlere hoşafın yanında ikram ediliyor, değil mi?
Aynen, aynen abi.
Evet. Taş fırında odun ateşinde yumuşak çöreklerimiz pişiyor. Hamurun özelliği nedir Ramazan ustacığım?
Abi, bu hamurumuz biraz yağlı ve yumuşak kalması özelliği çöreğimizin.
Evet. Evet. Evet.
Günlük sıcak sıcak tüketilmesi genelde öneriyoruz.
Evet. Tazeliğini ne kadar süre koruyor peki?
Abi, ortalama bu bir gün, yani her gün yemek lazım ama 2 gün, 3 günde yiyebilirsiniz.
Evet, evet. O arada Selami Ustacığım, o kağıdın üzerine neden bırakıyoruz çörekleri?
Ustacığım, şu ocakta kirlilik oranı olmasın diye. Temiz çıkmasın.
Evet, temiz temiz. Şöyle bir ocağın içerisine de bakalım. Oo, burada bakın. Puf puf yumuşak çörekler yapılmış. Gerçekten ağız sulandıran lezzet. Lezzeti görünce benim dilim de sürçtü. Evet. Pufuduk pufuduk yumuşak çörekler. Ne kadar sürede pişiyor Selami Ustacığım?
Birkaç dakika içerisinde hazır.
Evet, bakın altları tertemiz. Maşallah Ramazan Usta seriye taktın.
Evet abi.
Her yerinin eşit pişmesi için çeviriyoruz değil mi Selami Ustacığım?
Evet ustacığım.
Ramazan Ustacığım, kaç yıldan beri bu işi yapıyoruz?
Abi, 20 yıl geçti.
20 yıl. Selam Ustacığım sen?
18.
18 yıl maşallah.
İnanın misler gibi kokuyor fırından çıkar çıkmaz. Özellikle bu kağıt detayı çok çok iyi.
Fırın abi şimdi normalde bizim tek işimiz çörek olmadığı için fırında isterseniz lahmacun, ekmek, pide de yaptığımızdan dolayı kendi şeklinde daha çok özen gösteriyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Normalde direkt taşa da atılabilir bu çörek.
Evet. Müşteriler mis gibi temiz, lezzetli yesin diye kağıt detayı var.
Aynen.
Baksanıza çöreğin güzelliğine. Evet, burada sıcacık çıkmışlar. Kahramanmaraş'ımızın yöresel lezzeti özellikle Ramazan bayramlarında gelen misafirlere hoşaf yanında ikram edilen yumuşak çöreklerimiz. Ustalarım, ellerinize sağlık, bereketli olsun.
Sağ ol Murat abi. Ayaklarına sağlık.